Selamlar. Bugün Malezya'dayız biz ama Singapur'a geçiş yapacağız. Tam sınır kısma geldik. Burada bir köprüyle Singapur'a bağlantı var. Ama bu araç köprüsü normalde. Yürüyüş yolu yok. Buradan bakalım geçebilecek miyiz? Bir onu deneyeceğiz. Eğer olmuyorsa ona göre başka bir yol deneyeceğiz. Şu karşı taraflar falan hep Singapur kısmı. Bakalım bizi neler bekliyor. Biraz tehlikeli bir yol. İnşallah bir sıkıntı yaşamadan geçeriz. Şu an daha yolu bulamadık ama gidiyoruz bakalım. Doğru yerde miyiz onu da bilmiyoruz. Yola baktık tarife. Gel bakalım şöyle yürüyelim. Terminal gibi bir yere girdik. Bakalım nereye gideceğiz ya?
Ezan.
Evet, ezan sesini de özledik 3 aydan beri. Burası %50 Müslüman bir ülke olduğu için ezan seslerini artık duyuyoruz burada. Bu Woodlands'ı solu gösteriyor. Şöyle Woodlands tabelasına göre gidiyoruz. Welcome to Malaysia. Böyle pasaport kontrol kısmı var. Şimdi oraya geldik. Pasaportlarımıza damga vurdurup sanırım geçiş yapacağız. Sonunda pasaportlarımıza damgamızı aldık. Çıkış damgasını yaptılar. Bayağı bir sıra vardı uzun. Burada bir QR kodu yapılıyormuş. Onu çabuk geçiliyormuş. Bu akşam bir ona bakacağız. Böyle çok uzun sürüyor. Tam biz geldik, bir de yeni bir kapı açıldı. Onu da kaçırdık. Bir bakalım şu QR koduna yarın. Yine geleceğim. Yani sürekli hafta sonları buraya geleceğimiz için böyle uzun süre beklemek bayağı sıkıcı. Aslında yürümek istiyorduk ama çok vakit kaybettiğimiz için yürüme işini sonraya erteleyelim dedik. Bir otobüse bindik. Ağzına kadar dolu bir otobüs. Burada da kredi kartı da geçiyor. Yaklaşık 20 TL falan kişi başı, çok bir şey değil. Checkpoint'e götürecek. Orada Singapur girişlerimizi aldıktan sonra başka bir ulaşım aracıyla Singapur'u gezeceğiz. Bakalım ne olacak.
Singapur kısmına geçişimizi yaptık. Şu an pasaport kontrol kısmına geçiyoruz. Vatandaş olmadığımız için farklı yerlerden geçiş yapacağız. İlk durakta biz iniyoruz otobüslerde. Şimdi üst kata doğru çıkıp kontrol noktasına gidiyoruz. Girişte bu şekilde kart doldurmak gerekiyormuş. Pasaport kontrolünden önce pasaport bilgilerini girip böyle kart çıkartırıyorsun. Singapur'a ilk defa giriş yaptığımız için burada pasaportlara hızlı geçişle geçemedik. Bizim parmak izimizi falan aldılar. O şekilde geçtik. Ama yarın veya diğer günler geldiğimizde hızlı geçişi kullanabileceğiz artık. Evet, tek seferlik ilk başta böyle bir kayıt kısmına geçmek gerekiyormuş. Pasaport kontrolünden sonra normal bagaj kontrolü yapılıyor. Ama öylece açtılar kapıyı, bagaj kontrolü falan yapmadan geçtik biz. Şimdi de buradan otobüslere binip gideceğimiz yere doğru gidişimizi yapacağız artık. Şimdi gideceğimiz yer için otobüse bindik. Kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsun veya nakit ödeme yapabiliyorsun. Şimdi gidiyoruz bakalım, yarım saatlik bir yoldan sonra istediğimiz yere varacağız. Bu otobüs biraz dolandırıyor galiba. Biz de şehir turu yapıyor gibi en öne bindik, gidiyoruz. Şimdi zar zor metro istasyonunu bulduk. Birlikte gidiyoruz. Bayağı bir zorlandık ulaşımı bulma konusunda. Biraz ödeme kısımları da sıkıntılı. Havaalanına doğru yola koyulduk artık. Sonunda havaalanına geldik ama yol çok uzun sürdü. Bilmediğimiz için bayağı bir zorlandık. Ama artık kolayca gezeriz diye düşünüyoruz. Şimdi bayağı heyecanlıyız. Bakalım gideceğimiz yerde güzel şeyler var. Havaalanı bayağı büyük. Zaten ödüllü bir havaalanı biliyorsunuz. Şimdi heyecanla oraya doğru gidiyoruz. <laughs> Umarım bu sefer kolayca buluruz. Şelale göründü.
Burası mükemmel yapılmış. Çok beğendim. Sence?
Çok güzel havalimanı ya.
Vallahi kocaman, hem gezecek bir sürü yer var. Bu yetmezmiş gibi bir de botanik bahçesi ve şelale yapmışlar. Zaten gayet güzel yani havaalanı. Şimdi biz bayağı bir günümüzü akşama kadar burada geçirmeyi planlıyoruz. Her yerini gezip göreceğiz bakalım. Bayağı biz havaalanını müze gezer gibi geziyoruz. Burada SkyTrain var. Tamamen ücretsiz. Şimdi ona bindik. Düşmeden gidebilirsek. Buradaki bahçeler var. Oraları gezmek istiyoruz. Biraz geçe kaldık ama inşallah yetişiriz gezmeye.
Burada mecburen bir tane kart aldık biz trende kullanmak için. Kartımın şekli de böyle çok tatlı. <laughs> Bugünlük gezimizi tamamladık. Havalimanını gezdik. Çok güzel, çok büyüktü. Her yerini gezemedik. Hatta tekrar geleceğiz muhtemelen. Şimdi evimize geri dönme vakti. Otobüs saatleri bitiyor çünkü. Johor Bahru'ya dönüyoruz. Yarın tekrar buralardayız.